Merhaba arkadaşlar, merhaba Yorbun. Evet, Kpop'çı abla tekrar karşınızda. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi ne çekmeye karar verdim? Ee, videolar, çekiliş artı işim derken görmemişim. Kim comeback yapmış? iKON. Evet, iKON comeback yapmış ve şimdi onu izlemek istiyorum ve sizinle beraber izlemek istiyorum. iKON'a tepki vereceğiz. Yeni şarkısı. Daha hiç dinlemedim. Sadece gördüm. Hemen izleyip beğeni atmak istiyorum onlara. Var mı aranızda ikonikler vardır. Ben de bir ikoniyim. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Fighting! Evet, başlıyoruz. Slow sanırım. Bir saniye. Merak ediyorum bu arada. Ee, ikonikler biliyordur. iKON dinleyenler biliyordur. Ee, B I gruptan çıktı. Şimdi aslında merak ettiğim, en çok merak ettiğim şey gruptan çıktıktan sonraki şarkılarıydı. Bakalım, slow başlamış. Biraz başa alacağım. Tekrar başlatacağım. Kimdi? Chen. Karıştırıyorum aslında bir tanesine, yani bir, e, Bias'ım Bowie. Diğerlerini karıştırıyorum. Kusura bakmayın. Ama sesler muhteşem. İşte bu çocuğun sesi çok iyi. Chen miydi? Aa, karıştırıyorum ya.
Pardon, beş, beş kişi. yedi. Bir dakika <laughs> dur, karıştırdım. yedi kişilerdi. Bir ay çıktı. altı olması lazım. Neden beş? Nasıl ya? Danslar muhteşem. <laughs> Çocuklar çok çalışıyor. Bobby sonunda. Çok güzel. Dans etmek istiyorum. <clears throat> Sese bak. <gasps> Harikasınız, muhteşem. Çok güzel değil mi? Wow. Slow. Evet, listeme yeni bir şarkı daha eklendi. Harika. Çok güzel. Benden daha önce dinlemiş olmalısınız. Ben yeni karşılaştım. Bir saniye, hemen bir beğeni atmalıyız. K-pop'çı abla olarak. Nerede, nerede, nerede? Beğeni nereden yapılıyordu? <laughs> Burası. Evet, beğeni.
on üç milyon izlenmiş. Kaç gün olmuş? Bir beş altı günü olmuş olmalı. Hmm. <laughs> Hep telefondan girdiğim için bilgisayardan girince bilemedim nerede olduğunu. Yayınlanması nerede? Allah'ım. Bulamıyorum. Şarkı daha az göster. Bulamadım. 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 Neyse beş altı gün oldu sanırım aa, comeback yapalı. Sonunda ben de izledim. Ben şarkıyı beğendim. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Slow şarkıları daha çok beğeniyorum. Tabii bir ay yok ama olsun. Şey gibi Monsta X dinleyenler vardır aranızda. Onlar da yedi kişiydi galiba. Hemen sayalım. dört, beş, altı, yedi. Evet yedi. Onlardan da şey gitti galiba. Wonho çıktı gruptan. O zaman da çok üzülmüştüm. Ama Wonho tek başına bir şarkılar yapmaya başladı. Dinledim ama ismini hatırlamıyorum şarkının. Olsun, o da tek başına kariyerine devam ediyor ama mesela işte iKONIC olarak e, grup kaç kişi ise <laughs> öyle. Yani biz öyle kabul ediyoruz. Bilmiyorum, siz de benimle aynı şekilde mi düşünüyorsunuz? Monsta X dinleyenler de onları yedi kişi olarak kabul ediyor. altı kişi olsalar da bizim için Monsta X her zaman yedi kişi. Aynı şekilde iKON için de geçerli. Yani ben böyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz ama benim gibi düşündüğünüze eminim. Şimdi şarkımızı dinledik. Tekrar dinlemek istemiyorum. Aslında iKON'dan bir tane daha şarkı dinleyelim mi? Hmm, benim favorim. Bayılıyorum o şarkıya. Hangisi sizce? Hemen yazalım. Neydi benim şarkının ismi? Evet. Evet, burada. Şu şarkının girişine. <gasps> Wow. Danslar, klip. Zaten kliplere laf söylemeye gerek yok. Hepsi harika.
Ah Bobby, Bobby. <laughs> Şey gibi iKON daha böyle pop değil de böyle hip hop tarzı. Aslında mesela B T S de hip hop diye geçiyor. Yani onların grubun e, başlangıcı da hip hop diye geçiyor. Pop olarak değil de hip hop olarak geçiyor. iKON da aynı şekilde bence. Yani şarkıları daha hip hop vari, rap tarzında. Ama güzel, harikalar. <clears throat> Uf, kıyafetler, klip hepsi harika. Şarkıya zaten hiçbir şey demiyorum. Bir sene boyunca her gün her saat dinlemiştim. <laughs> Çalışırken bile onları dinliyordum bir ara. Evet, harikasınız. <laughs> Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şarkılarımızı dinledik. Ikonikleri yorumlara bekliyorum. Sizin sevdiğiniz şarkıları hangisiyse onları yazın lütfen, olur mu? Bir de çekilişimiz hala devam ediyor arkadaşlar. Yazmayı unutmayın. Bugün yani e, videoyu da bugün yayınlarım herhalde, bu videoyu yani kastettiğim bu video bugün yayınlarım. Yarın da büyük gün, çekilişi açıklamanın günü. Evet arkadaşlar, yarın TikTok ve Instagram üzerinden açıklayacağım. Hepinize bol şanslar. Tabi yazıyorum, yorumların altına çoğunluğunu yazdım. Evet, beğeni ve kalp atıp bol şanslar yazdım. Bakalım üç kişiye hediyelerimizi vereceğiz. Nerede hediyeler? Burada bu arada paketledim. Şurada. <laughs> Görüyor musunuz? Evet. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Evet, beni takip edin, olur mu? Bana destek verin lütfen. Şeyde, TikTok'ta da bin kişi olmayı bekliyoruz. Ha, bu arada söylemek istedim. Ben canlı yayın açmak istiyorum orada. TikTok üzerinden. Ama yanlış anlaşılmak da istemiyorum. TikTok'u öyle para kazanmak tarzında değil arkadaşlar. Ben sizle orada beraber olmak için bin kişi olmak istiyorum. Çünkü canlı yayın açıp çok arkadaşımla orada konuşmak istiyorum. Yani öyle işte TikTok üzerinden e, para kazananlar gibi değil. Yani kesinlikle yanlış anlaşılmak istemiyorum. Bunu bilin istedim. Yani beni oradan takip edin lütfen ki beraber canlı yayınlarda konuşalım, eğlenelim, şarkı dinleyelim. Yani ne yapılabiliyorsa, yani canlı yayında ne yapılabiliyorsa. Daha önce açtım mı? Hayır, canlı yayını falan açmadım. Orada beraber vakit geçirmek istiyorum sadece sizle. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var. Instagram'dan da Roziiiicka, TikTok'tan da Roziiiicka, Kpop'çı abla olarak beni takip edin, olur mu? Şimdilik bu kadardı. Daha sonra görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.